Merhaba arkadaşlar. Baba oğul. Bakın şimdi yine aynı yere gidecekler. Gel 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 buraya gel gel. Şşt, gel buraya. Bakın köyümüzde diğer yapılan evlerden bir tanesi. Bu yıl bir, iki, üç, üç tane köy yapıldı. Ev yapıldı. Pardon. bir, iki, üç. Bu ahırı saymazsak burayla beraber dört tane. Gel, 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 gel. Buraya gel. Bakın görüyor musun baba oğul? Hemen gittiler oraya. Gel, gel oğlum gel. Gel Azap, gel hadi. Gel, gel, gel. Bızdık. Şişt, gel buraya, buraya gel, buraya gel. Gel, gel, gel. Azat uçarak gidiyor. Yine buradalar. Lady. Bu arada Karabaş'ın oğlu. Biliyorsunuz arka ayaklarında bir sıkıntı vardı. Bakın çok şükür düzelmiş. Yok o değil, pardon. Ona benzettim. Yok o değil. O da düzelmişti ama onun da durumu iyiydi. Gelin bakayım buraya. Gel, gel, gel. Arkadaşlar Azat tutamıyoruz. Azat yani öyle bir köpek oldu ki yani Azat'tan resmen korkuyoruz. Ne yapacağını kestiremiyoruz. Köpeğe dalmalar mı dersiniz? Kendi kendine gidip kavga çıkarmalar mı dersiniz? Bakın kerata ayağınla kaldırıyor artık. Tam herif oldu. Gel buraya gel. Ulan bir sözümü dinleyin be. Eşek sıpaları. Gel. Şşt. Aldılar başlarına gidiyorlar. Buraya takmış artık. Babasından dolayı bilmiyorum. Azat da buraya takmış arkadaşlar kafayı. Bir şey olduğu zaman ilk önce babasıyla birlikte buraya koşuyorlar. Bir de Azat'ta enteresan bir şey. Azat hiç durdurak bilmiyor yani. Direkt dalıyor. Böyle direkt bodoslama gidiyor, köpeğin burnunun dibinde dikiliyor. Yani belli ki Azat Reis bizi çok uğraştıracak. Azat Reis'le biz uğraşacağız. Azat niye laf dinlemiyorsun? Kerata? He? Niye laf dinlemiyorsun? Azat. Yaramazlar sizi. Gelin bakalım. Bu arada e, videoda şunu belirteyim. E, dün gördüm Eren Acıl arkadaşımıza geçmiş olsun. Allah sabır versin, bu köpeklerle alakalı bir zehirlenme durumu yaşamış. Artık kim yapmış, kim yapmamış bilmiyorum. Yani Allah kahretsin öyle insanları da. Yani hayvanı zehirlemek Yani çok çok kötü bir şey arkadaşlar. Yani o hayvanların suçsuz günahsız melekler onlar. Yani işte artık böyle bir iki havlamadan dolayı mı bunları yapıyorlar? İşte rahatsız oldukları için mi yapıyorlar? Allah belalarını versin. Yani böyle insanlar hiç var olmasın daha iyi. Buradan da o kardeşimize geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Ee, zor bir durum. Ee, yani demek ki köpeklerle ilgili biraz problem yaşıyordu. Bundan dolayı bak şimdi o tarafa. Evet bakın Azat'a bakın. Tekrardan geçmiş olsun diyelim. Ya oğlum yapmayın ya. Biz de burada bazen köpeklerle ilgili sorunlar yaşıyoruz. Ee, bizim de yani sorundan kastımız bizim burada çok şükür bizim köylülerimiz e, merhametli insanlar. Yani öyle bir şey söz konusu bile olamaz bizim burada. Biz de problem yaşıyoruz. Köpeklerin, köpek bakan insanlar her zaman böyle problemler yaşıyorlar. Komşularıyla olsun. Bazı böyle cins, cins insanlarla olsun. Vardır ya, kedi köpek istemiyorum. Ee, yani böyle derler ya, ölse bile bir kap su, bir tane ekmek vermek aklımın ucundan geçmez. Maalesef böyle insanlar var biliyorsunuz. Dediğim gibi yani böyle insanları da artık devlet mi yapacak? Televizyonda programlar mı yapılacak? Şimdi ben bir anlamda medyayı kınıyorum. Bugün abuk subuk televizyon programları varken çocukları, gençleri, büyükleri bu konuda eğitecek, bu konuda böyle detaylı bir e, vurgu yapacak, onların daha iyi anlaması için yapılacak programlar yürütülebilir. E, sonuçta Müslüman bir ülkedeysek Kur'an-ı Kerim'in de hayvanlar hakkında ayetleri varsa onlar dilsiz kullardır, e, benim dilsiz kullarımdır diye söylenmişse, onlara merhamet gösterilin diye söylenmişse bizim mutlaka diğer insanlara, diğer ülkedeki insanlara bu konuda örnek olmamız lazım. Maalesef tam tersi, biz bu konuda örnek olamıyoruz arkadaşlar. Dünyanın her yerinde böyle hayvan zulümleri oluyor. Ama en azından Müslüman olan ülkelerde olmaması gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi televizyonda abuk subuk programlar var. Abuk subuk, işe yaramayacak, sırf reytingi yüksek diye programlar var. Gel, gel, gel. Buraya gel. Gel. Şşt. Gel. Gel buraya. Gel, gel, gel. Şşt. Gel buraya.
Bahsettiğim gibi maalesef bu konuda böyle bir program yapılmıyor. Böyle hayvanlara yapılacak iyiliklerle alakalı, hayvanlarla ilgili bunları göremiyoruz. Yani her şey para olmuş. Reytingi yüksek diye garip garip, böyle affedersiniz sapık sapık şeylerden bahsedilen programlar tutuyor. Adamlar kalkıyor yemeğe, yemek hakkında, yani nimet hakkında abuk subuk konuşuyor. Ya oğlum durun ya. Bir yandan anlatırken bir yandan da Yaman ve Azat ikilisi ortalığı karıştırmak için, bak görüyor musunuz? Azat'ı görüyor musunuz? Yine gidiyor.
Evet arkadaşlar.
Bak. Yani kısaca böyle anlatayım. Bu konular çok çok üzerine düşünülmesi gereken şeyler. Eren Acıl kardeşimize geçmiş olsun. Böyle bir daha inşallah yaşamaz. Bir an önce de çaresini bulur. Bir an önce de insanlarımız, devletimiz bu konuya da böyle biraz el atarlar. Şimdi insan doğası gereği vahşi doğar. Sonradan akıl ve sevgiyle merhameti kazanır. E, bu da tabii ki emekle, e, eğitimle, sevgiyle, saygıyla yapılacak. Bunu da tabii ki topluma göstermek için toplumsal yerlerde, medyalarda bu tarz şeylere biraz el atılması gerekiyor. En azından böyle garip garip saçma sapan programlardansa böyle programın da yapılması gerekiyor. Çocuktan ağaç yaşken eğilir, çocukken eğitilmesi gerekir. Çocuk aileden ne görürse büyüdüğü, büyüdüğü zaman da onu yapar. Hayvan sevgisinin, hayvan sevgisinin böyle bir e, gram kadar olmadığı bir ailede büyüyen çocuk hayvan sevgisi olamaz. Mutlaka bir hayvan sevgisi ailesinden görmesi gerekiyor ki o da bir hayvansever olsun. Azat Reis tutamıyoruz. Bak şimdi de geldi. Babasına dikleniyor. Bak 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 bak. Azat sen iyice coştun lan. İyice coştun lan. Ama keyfin yerinde çünkü hafiften de olsa bir ortalığı karıştırdın. Bir mevzu yarattın. Değil mi? Şimdi oh diyorsun, gönlüm rahat. Görevimi yerine getirdim. Lan adam yemek yiyor orada, yaptığın işe bak. Kemiği verme diye değil mi? Heh, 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 heh.
Gel, gel. Azat'la Yaman müthiş bir ikili oldular. Tam kanka oldular. Çünkü ikisi de aynı şey belli. Hemen koşalım, bir mevzu yaratalım. Bir şey çıkaralım da Uğur abinin canı sıkılsın. Öyle mi? Üçkağıtçılar sizi. Bak bak bak, artiste bak artiste. Nasıl kaldırıyor bacağını bak. Nasıl kaldırıyor ayağını bak. Şimdi Azat bundan sonra kalınlaşmaya gidecek. Daha da kalınlaşacak. Artık boynu posunu biraz daha uzayacak, böyle çok fazla değil. Ama bundan sonra kalınlaşmaya gidecek. O vücudu, kemikleri, göğsü, boynu, kafası iyice dolacak. Değil mi? Yaman. Doğru mu? Biraz da sen konuş. Yoruldum. Sen anlat biraz hadi. He? Zeynoş. Zeynoş. Zeynoş, Zeynoş. Fıstık Zeynoş. <laughs> Fıstık Zeynoş. Bak bak, kemik yemeye bak. Evet arkadaşlar, durumlar bahsettiğim gibi. Azat, Azat'ı durduramıyoruz. Azat Yaman'la iyi bir ikili olmuşlar gibi ama tabi bu görünürde böyle. Yarın öbür gün Yaman gider bir köpeğe dalar. Azat tek başına kalır çünkü bildiğiniz gibi Yaman çenesini açamıyor. E, bu anlamda sıkıntı yaşar. Diğer anlamda tekrardan Eren Acıl kardeşimize geçmiş olsun. Ben izlerken çok üzüldüm. E, hissettiklerini hissetmeye çalıştım. E, gerçekten kötü bir durum. İnşallah bir an önce çaresini bulur. Suçlular da bir an önce e, adalet gereğini yapar. Hadi, hadi gel. Hadi. Hadi Azat. Aferin Azat'a. Eşek Azat. Eşek Azat. Sevebilir miyim seni? Kıtlama bizi ha. Dur. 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 Bir seveyim lan. Ben gidiyorum, hadi peşimden gel. Yaramazlık yapmak yok. Tamam mı? Yaramazlık yapmadan arkamdan geliyorsun. Tamam mı oğlum benim? Tamam mı babuşko? Hadi gidelim Yaman, sen de gel. Hadi gel. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.